Jhon Duran, Archie Brown ve kaleci Tarık Çetin'le kadrosunu güçlendiren Fenerbahçe'de, Feyenoord'la oynanacak UEFA Şampiyonlar Ligi üç eleme turu maçları öncesi transfer çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. Şimdiye kadar en çok çaba harcanan isim Milan Skriniar oldu. Geçen sezon kiralık olarak forma giyen Slovak stoper farkını hemen hissettirmişti. Teknik direktör Jose Mourinho da Başkan Ali Koç ile yaptığı ilk görüşmede transfer listesinin başına Skriniar'ı yazmıştı. Ciddi indirim sağlandı, başarılı oyuncu ile anlaşılsa da bonservisi için yoğun bir uğraş verildi. yirmi milyon eurodan başlayan pazarlıklarda sonuca çok yaklaşıldı ve ciddi bir indirim sağlandı. Bu transfer gecikse de artık resmileşmesi çok yakın, herkes Mourinho'nun futbolcuyu savunma özellikleri için istediğini düşünse de Portekizli teknik adam saha içinde bir lider arıyor. Geçen sene bu isim Edin Dzeko'ydu. Bosnalı golcü, tecrübesi, profesyonelliği ve liderliği ile Portekizli teknik adamın en çok güvendiği isimlerin başında geliyordu. Onun yokluğunda bu sorumluluğu Skriniar üstlenecek. Transferi tamamlanmak üzere olan Slovak stoper saha içinde Mourinho'nun en önemli yardımcılarından biri olacak ve takıma liderlik yapacak. Asensio net değil, diğer yandan yine P S G'de forma giyen Marco Asensio için de önemli mesafe alındı. Ancak oyuncunun transferi önemli bir maliyet oluşturuyor. İspanyol oyuncudan henüz vazgeçilmedi ama yüksek maliyeti nedeniyle bir kez daha değerlendirme yapılacak.